Bu yeni yılın kendi adımıza bize huzur ve mutluluk verecek yeni kararlar alabildiğimiz, güzel kararlar alabildiğimiz, kendi potansiyelimizi fark edebildiğimiz, kendi kendimize koçluk yaparak bulunduğumuz yerden gitmek istediğimiz yere doğru harekete geçtiğimiz bir yıl olmasını diliyorum. Böyle olduğu zaman mutlu olacağımıza inanıyorum. Yoksa e, nasıl olsa yaparım, e, ya ben yapamam bu işi, beceremem, başaramam da diyebiliriz ki çoğunlukla böyle diyoruz. Etrafınıza bir bakın, umudunu yitirmiş, hayali olmayan, gelecekle ilgili olumlu hiçbir beklenti içerisinde olmayan, adeta canlı cenazeler memleketi gibiyiz. Oysa insanın umudunun bittiği yerde, hayalinin bittiği yerde hayatı da biter. Hayatınızın bitmemesi için, hayatımızın bitmemesi için umudumuzu yenilemeliyiz. Kendi kendimizin farkında olmalıyız. Kendi hayatımızın ustası olduğumuzu bilmeliyiz ve bu ustalığın gereğini yapmalıyız.